Ağzına bakalım. Ee, muayene etmiştik. Bir de bu taraftaki, bu kanattaki şurası kırık. Leyleğimiz Osmangazi Belediyesi şantiye tesislerinde bulunup Gurabahane-i Laklakan Hizmet Birimine belediyenin getirildi. Uçamıyor. Bu yaptığımız muayenede sağ ön ayağında hemen parmakların üzerinde bir yarasının olduğu, sol kanatta da e, ilk kemikte bir kırığın olduğunu tespit ettik. Muhtemel travmaya bağlı bir travma geçirmiş olduğu belli. Kırıklar genelde travma neticesinde e, şekillenir. Ayağındaki yarada sanki bir ip dolanmış gibi, e, ip sıkmasına bağlı olarak şekillenmiş olarak gözüküyor. Ama e, medikal tedaviyle de çabucak toparlayacağına inanıyoruz. Travma ya muhtemel bir yere çarptı. Bunlar çünkü e, yuvalarını falan yaparlarken böyle baca taraflarına yuvalarını yapıyorlar ya, uçarken e, kanadını muhtemel bir yere çarpmaya bağlı olarak şekillenmiş o travma. Onun neticesinde bir kırığı var. Tedavi olarak zaten bakım beslemesi yapılacak. Ayağındaki yarası e, merhem ve antibiyotikli merhemlerle e, iyileştirilecek. E, sol kanattaki kırığı da tedavi etmek için kanadı e, vücuda fikse edeceğiz. Bir iki üç haftalık süreçte oradaki kırık iyileşmiş olacak.